Ver gazı, ver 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 ver. Ver gazı, ver ver ver.
Bas lan bas lan.
Ah benim cross'um nerede şimdi? Az geri al geri. Lastiği geri al az bir şey.
Video çek Enes, video. Çekiyor adam.
Ver gazı şimdi. Dönder ver. Dönder ver. Ah, benim cross olacaktı var ya.
Ağzına sıçayım.
Simsiyah oldu bunlar. Böyle lastikler uygun değil yeter.
Yok.
Lastik yok.
Lastik yok ki ya, lastik yok. Ölme şimdi lastiği.
Şunları çamur et lan özürüm. Şunu dur. İki motoru bağla, iki.
Geri git geri Emrullah. Kuru yere kadar git.
Geri zorla, dur ileri zorla. Geri niye zorlanıyorsun lan? İleri zorlanacaksın.
Muhammed'im.
Geç geç geç. Hızlı durma. Durma durma. Bana bak.
Durma durma.
Az geriden hızlı geç.
Muhammed'im.
Seri geç, seri geç.
Durma durma.
Sen geç daha ya, bu geçemez.
Seri geç, seri geç.
Ya ben sana şunu. <laughs>
Az bin hatta.
Yok yok.
Ben tutayım hadi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben mi olurum? Simsiyah olurum ben burada. Bak orada hiç durmayacaksın. Seri geçeceksin. Hızlı geçeceksin.
Takılsın.
Ha?
Evet.
Takılmaz. Hızlı geçse takılmaz.
Buraların hepsi
Onlar da yavaş geçsin takılıyor. Hızlı geçse takılmaz.
He. Küfür yok.
Bak seri geç, seri. Hızlı geç. Hızlı hızlı. Ver gazı, ver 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 ver. <laughs> Bak.
İze vur lan ize.
Az güvenme lan.
Vay şu açar, şu açar. <laughs>
Efe!
Geri çekin şu adamı lan, geri çekin lan.
Aşağıdan yukarı çıkayım ha.
Hızlı geç bak şuradan hızlı geç hızlı. Hızlı geç şunun önüne geç vurun çamurları. Ama seri geç hızlı geç. Hızlı geç hızlı hızlı. Ver gazı ver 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 ver. <laughs> İşte böyle geçeceksin.
Kaldır kaldır.
<laughs> Ya ben sana gaz vereceğim onu gaz vermeyeceğim. <laughs>
Ben sana kadar gaz verdim.
Çamura mı bat? <laughs>
Ben sana kadar hızlı
Buna arkası mı kararmış la? Ha gitti. <laughs> Gülüm sen orada var ya. Ayağa kalkacaktın. Bak ayağa kalkıp seri geçecektin seri. Sen yavaş gittin oraya. <laughs> Çamur olacaksın ya. Çamur olunca başında ateş çıkmaz yani.
Taksiyle de giremem buraya. Zorla zorla çalıştır motoru.
Ver gazı ver gazı. Ah yavrum. <laughs>
Ya şunları.
Zaten çamur oldunuz ya. Ver gazı ver gazı ver ver ver. <laughs> Ha şöyle ya.
Ne çamur edecek lan?
Ah yavrum.
Biraz düştü o.
Ah yavrum.
Gerçek eğlence ya.
Motor ne hale geldi la. <laughs>
Sana göre ben tatile giderim ya.
Efe. Bana oraya vur. Efe.
Adam ne çamurlu la. Ah oğlum.
Ya bak şu da deli ya.
Helal olsun sana.
Efe bas bas. L'de git oğlum.
Önler bağlı değil mi? Bağlı bağlı.
L'de git L'de L'de.
L'de git ileri. Geri al geri.
Dur dur.
Ya öyle yeni başlıyor. Benim başım bağlı. Hocam videoları bize nasıl göndereceğim?
Muhtar bu yazıcı muhtarı.
Ben YouTube'a sallarım bunları.
YouTube'dan bulursun, YouTube atar.
Ne işte o? Etapta da etapta. Aha. Buradan mı indin sen? Buradan
Siz bu işte anlamıyorsunuz. Bak adamlar ne güzel batmış. Vereceksin çamuru.
Çamuru vereceksin ayarı.
Bize diyen
Hüdayi abi çamurla kaçtı.
Ayarı vereceksin ayarı.
Ya biz sizin gibi çamur hastası değiliz.
Ha. Bu işte çamur olmuyor olmaz.
Çamur olmadan olmaz.
Derin miydi lan acaba?
Motor kaydın lan Hüdayi abi. Biz alırız seni.
Sümeyye bak üzerine çamur atar kızım, kaç şuradan. Bugün de Korgan Kumru'nun düz obasındaki şenliklerde, JEEP şenliklerinden sonra ATV'ler kanallarda bir sürüş denemesi yapıyorlar. Evet, helal olsun. Canavar.
Video çekin adamda.
Muhtarım hızlı çek adamları. Hüdayi abi kaç kaç.
Ver gazı, ver ver ver.
Yana devam ediyor.
Gaza geldi mi?
Çok gaza geliyor.
Ah yavrum.
Jipten iyi ya bu.
Aha iyi. Vay yavrum. Tutuyor lan.
Helal olsun arabaya.
Vallahi helal.
Emrah sen de çeksin muhtarım. <laughs>
Kızım kaç. Kaç.
Adam ne diyorsun ya?
Sen de geçsen abi. Ben şuradan gideyim. Şuraya geçsene bir.
He yavrum. Tamam dur. Durma, hızlı hızlı. Hızlı geç, hızlı geç, durma. Durduğunda kalkmaz o. Bas kızım orada.
Ya. Kırıldı benimki ya.
Tamamen çıkıyor.
Yok lan kırıldı ya. Emrullah kudurdun mu? Kudurdun mu oğlum? Öne al, öne öne.
İleri ileri ileri. İleri al, ileri.
Sağ yapıyorsun, tam sağ. Tam sağ, sağ. Ver lan, ver. Lan niye duruyorsun? Ver gazı ver.
Az geri gel, kaptır ileri.
Ver geri, geri gel.
Durma, geri gel lan.
Ya geri gelsene.
Şöyle gel, şöyle.
Ha, ha, ha. Ver gazı, ver gazı, ver.
Yanaş yanaş. Yanaş lan yanaş. Ver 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 ver. Bunlar neymiş böyle ya?
Saatçi dayı merhaba.
Merhaba. Ne var ne yok?
Çok yok da. Bu kırıklar buraya da mı geldi? Ne oldu lan?
Lan dodikleri kırıyor ya, zorlatacağım da.
Çek! Vay canavar lan!
Direksiyon topla ya ya.
Ya ne oldu, çıkamıyor mu? Zıpla zıpla. Ya çekerim çeker.